Evet sayın seyirciler, Etişen'le Esnaf Sports'un mücadelesine hepiniz hoş geldiniz. İki takım da sahada, iki takım da son kontrollerini yapıyor artık. Hakem artık son kontrollerini tamamladı.
Sen kadroları sayarken hangisini say?
Etişen mücadeleye kalede İskender Balla başlıyor.
Tamam say.
Tahir Yılmaz, Hıdırcan, Atilla Ören, Melih, Cihangir Çalık, Sefa Yılmaz, Furkan, Nazımlar kadrosuyla sahada. Etişen Esnaf Spor'da kalede Emirhan var, Umut, Berat, Volkan, Selman, Emre, Enes ve Enes Kambur kadrosuyla sahada Esnaf Spor. Etişen atak geliştiren takım, sol tarafa doğru bir pas, savunma. Ayak koydu Umut. Yerden pas denemesi. Şimdi uzun top ileriye dışarı gidiyor. Kale vuruşu. Yerden pas şimdi Esnaf Spor hücum geliştiriyor. Topla beraber kendi yarı sahasında hazırlık pasları yerden Selman kaptan verdi pasını geriye doğru. Top orta alanda Etişen'de kaldı sol tarafta. Atilla. Yeniden Atilla. Atilla baktı etrafına, geriye döndü. Pas yapıyor. Etişen hazırlık pasları devam ediyor. O bölgede yerden pas derinlemesine gol pozisyonu. Son anda müdahale geldi kaleciden. Şimdi atak devam ediyor, savunma. Karşıladı Esnaf Spor hücumda. Topla beraber o noktada geride Hıdır. Şimdi sekti. Gol pozisyonu bir kez daha ve gol! Top ağlara gidiyor. Etişen takımı bir sıfır öne geçiyor. Etişen bir, Esnaf Spor sıfır. Top ağlarda Sefa'nın golü. Mücadele yeniden hareketlendi.
Sefa maçta kilidi açan oyuncu Sefa verdi Atilla'ya, şimdi Atilla. Atilla'nın pası sağ tarafa doğru. Hakem oyunu durdurdu. Servis vuruş. Hıdır topun gerisine geldi serbest vuruşta. Maça adeta golle başladı Etişen. İşaret gelmek üzere. İşaret şimdi geldi. Şut ve gol! Top ağlara gidiyor. Harika vuruyor topa. Gerçekten tam köşeye gitti top. Top ağlarda. Cihangir topu ağlara gönderen oyuncu. Etişen iki sıfır öne geçiyor. Önce Sefa, sonrasında Cihangir, müthiş bir gol. iki sıfır. Şimdi baskı sonuç verdi dışarıya. Vuruşu yapan oyuncu. O noktada Emre topu dışarı gönderdi. Etkili geldi Esnaf Spor. Maçta iki sıfır önde Etişen Furkan. Sol tarafta şimdi yerden İski. Hıdır, Sefa. Şimdi derinlemesine Atilla'ya doğru Atilla. Topuk pası denedi savunma. Sefa yeniden Atilla verdi pasını. Gol pozisyonu bir kez daha ceza sahası içi. Cihangir çevirdi ve gol. Sefa müthiş başladı maça Etişen. üç sıfır. iki Sefa bir Cihangir. Gollerle devam ediyor. Etişen fark üçe çıktı. Uzun top ileriye doğru savunma karşıladı. Şimdi Hıdır. Topla beraber gidiyor Sefa, önünde Hıdır. Hıdır döndü. Sefa aldı topu, Atilla içeride. Şş, atak devam ediyor Melih. Sağ kanada Cihangir. Sağ kanat Cihangir içeriye doğru. Melih seken topta şimdi Esnaf Spor hücuma çıkıyor. Ferhat. Sol kanatta müdahale var. Şimdi Esnaf Spor atağa devam ediyor. Enes. Hıdır top dışarıda, taç. Taç kullanıldı Atilla. Atilla topla beraber Atilla bekledim. Atilla döndü geriye. Hıdır.
Atilla. Atilla'nın pası Sefa'ya. Sefa Cihangir'e doğru, Cihangir. Döndü Melih'e. Melih. Atilla. Atilla derinlemesine oynadı Sefa'ya. Sefa'nın pası Cihangir sağ kanatta. Cihangir çekti. Cihangir sokuldu. Onun pası Atilla. Top dışarı gitti. Kale vuruşu.
Gel gel topla gel topla gel.
Maça gerçekten muhteşem başladı. Etişen lider emin adımlarla yoluna devam ediyor ligde. Maçın hemen başında da üç sıfır öne geçtiler bu maçta da. Uzun top ileriye sekti. Şimdi kaptan Selman verdi pasını sağ kanada doğru, etkili pozisyon. Hakem düdüğünü çaldı, serbest vuruş. Enes yerde kalmıştı. Sağ kanattan şimdi serbest vuruş kullanılacak. Enes topun gerisinde. İşaret şimdi geldi. Enes geldi. Enes içeriye doğru Atilla. Düzeltiyorum, Selman arkasına seken top. Taç kullanıldı Selman'a doğru, kaptan çevirdi içeriye. Estetik bir vuruş, kaleci İzki. Bir vuruş daha ve gol! Harika bir vuruş. Önce İzki, sonrasında pozisyonu tamamlayan isim. O noktada Umut topu ağlara gidiyor. üç bir. Çok hızlı bir maç başlangıcı. Atilla, Furkan Nazımlar. Yerden Melih, Cihangir, Melih, Atilla. Atilla uzun oynadı savunma arkasına doğru. Kalecide kaldı top. Dönme çabası. O noktada dönüşü de sağladı. Berat. Şimdi Esnaf Spor hücumu devam ediyor Berat. Topa dedi hakem. Şimdi Melih aldı. Melih gidiyor. Melih iyi pas. Cihangir. Cihangir ve gol. Gol yağmuru durmuyor maçta. dört bir. Hava çok soğuk ama oyunda bir o kadar sıcak. dört bir oldu durum. Cihangir kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü kaydediyor. Etişen farkı yeniden üçe çıkardı. Uzun top ileriye Furkan, kafayla dışarıya köşe vuruşu. Sağ kanattan köşe vuruşunu kullanıyor Esnaf Spor. Enes. Baktı içeriye. Orta arka tarafa doğru. Yerden pas. Orada Selman topu kazanmaya çalışıyor. Sefa.